Elimde beş volt step motor sürücü modülü bulunuyor. Gelin birlikte bunu KiCad kullanarak çizimini gerçekleştirelim. Öncelikle kartımızın ölçülerini alalım. Yuvarlayıp otuz iki milim olarak ayarlıyorum. Diğeri ise otuz dört buçuk geliyor. Onu da otuz beş milim olarak ayarlıyoruz. Yani kartımızın boyutu otuz iki çarpı otuz beş olacak şekilde ayarlıyorum. Gerekli olan komponentleri burada seçme işlemi yaptıktan sonra bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Footprint atamalarını gerçekleştiriyorum. Hem footprint hem de üç D özelliği aynı anda göründüğü için KiCad'in en sevdiğim özelliklerden bir tanesidir diyebilirim. Atama işlemlerinden sonra fark ettiyseniz modülümüzün üzerinde dört tane vida deliği bulunuyor. Biz de aynı şekilde dört adet vida deliği oluşturduk. Belirlediğimiz ölçüler dahilinde yerleştirmelerini gerçekleştiriyoruz. Yerleştirmelerini yaptıktan sonra sıra geldi biraz daha düzenlemeye. Designator'ları isimlendirmelerini ayarlıyoruz. Gerekli olan düzenlemeleri burada da yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi sonrasında kontrolünü sağlıyorum. Bu kısımda bizim step motorun beş tane kablo geliyordu. Bu kablonun renklerine göre isimlendirmesini yaptım. Kırmızı, sarı, turuncu, mavi, mor şeklinde. Bu kısımda artı ve eksi kısmımızı belirliyorum. üç ve dördüncü pin ise e, jumper ile bağlamanız gerekiyor. O şekilde motorunuza da enerji vermiş olursunuz. Aksi takdirde motorunuz çalışmayacaktır. Yollarımızın götürdükten sonra kartımızın kontrolünü tekrar sağlıyoruz. Yavaş yavaş modülümüzün sonuna doğru geldik.